Evet, Çağdaş Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Çağdaş Bey ben çocukluğunu bilirim. Kuaförlük yaptığım zamanında. Saçları çok güzel saçları vardı ama zamanla tabii yıllar geçtikten sonra saçlarını kaybetti. Biz eski görüntüsüne kazandırmak için beni aradı. Abi dedi artık sana ihtiyacım var size dedi. Ben dedim her zaman bekleriz. Güzel bir uygulama yapacağız. Uygulamadan sonra bir video alırız ve finali görürüz. Çağdaş Bey buradan yakışıklı bir şekilde çıkacak. Finali merak ediyoruz.
Aynaya bak özgüvenle, kendini baştan yarat. FG Hair kullananlar çok rahat, kendini baştan yarat. FG Hair kullananlar çok rahat, kendini baştan yarat. FG Hair kullananlar çok rahat, kendini baştan yarat. FG kullananlar çok
Evet. Çağdaş Bey.
Evet abi.
Finale geldik.
Eline sağlık.
Yüzünüz gülüyor.
Evet çok şükür.
Bir de bir şey soracağım. Beyazlarınız ne oldu ya?
Abi kayboldu gitti yani.
Beyazlarınız vardı. Kaybettik. Bu kadar gençlik olabilir mi ya?
Biz 18 yaşındayım abi.
Maşallah. Değil mi?
Evet.
Bak şimdi bir de sen bir de arkadan gör bak. Profilden inanamayacaksın bak.
Evet.
Geliyor. Kalbin yok değil mi? Öyle heyecan çarpıntı falan.
Yok yok abi.
Tamam.
Oo.
Nasıl?
Felaket. Çok güzel abi.
<laughs> Değil mi?
Eline sağlık.
Bak şöyle üstleri de göstereyim.
Evet. Eski halime döndüm çok şükür.
Değil mi? Yani bence bana sorarsan ben seni tanıyorum, eski halinde daha iyi oldu.
Evet Allah razı olsun.
Daha güçlü, daha güzel, daha görünümlü.
Evet.
Boşluğu olmayan. Nasıl kardeşim?
Çok güzel abi. Eline sağlık.
Vallahi ben de sevindim. Seni yıllar sonra gördüm.
Vallahi ben de abi.
Eskiden saçlarım böyleydi. Tabii bir 10 yıl oldu mu?
Fazla.
Fazladır değil mi?
Fazla.
10 yıl sonra benim gibi ben de saçları yok ettim.
Çok şükür eski halimize döndük.
Döktüm tabii bu ara. Güzel saçlandı. Kardeşim biz buradayız.
Allah razı olsun abi.
Her zaman bekleriz. Bak gördün mü?
Teşekkürler. Evet.
İşimiz böyle. Güle güle kullan.
Allah razı olsun.
Şans getirmesini diliyorum.
İnşallah.
Haberleşiriz yine.
Tamam oldu abi.
Buradan bir tavsiyen var mı bizi izleyenlere? Yani kafandaki soru işareti olur, beğenip beğenmedin. İçinden geleni söyleyebilirsin.
Vallahi çık çık gelsinler herkes. Yani sihirli parmakları kaçırmasınlar.
Değil mi? Saçın doğallığıyla, her şeyle değil mi?
Evet.
Bazı kullanıcılarım sıkılıyor, utanıyor. İyi mi olur, kötü mü olur soru işaretleri oluyor ya.
Yok abi. Çıksınlar gelsinler.
Biz işte böyle sohbet tadında bir çalışma yapıyoruz şu an.
Evet.
Daha bir sıcakkanlık, samimiyetimizi ortaya döküyoruz, koyuyoruz aslında.
Çıksınlar gelsin hiç.
Bak her işlemi tek tek çekiyoruz hemen hemen. Yani kullanıcı izin verdiği kadarını çekiyoruz.
Evet.
Yoksa biz makineyle aldığımız, üstü temizliğin, üstleri aldığımız yanlar falan bu.
Eline sağlık abi.
Sen de sağ ol, güle güle kullan.
Tamam.